Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü dersimizin konusu Arapçada sıra sayıları. El-A'dadu Tertibiye. Bu dersimizi Arapçada sıra sayılarının sayma sayılarından nasıl elde edildiğini anlayarak, yani işin mantığını kavramaya çalışarak işliyor olacağız. Bir sonraki dersimizde konu anlatımı olmadan sadece sıra sayılarını 1 ile 20 arasındaki sıra sayılarını öğrenmeye ya da ezberlemeye yönelik video olacak. Bu dersten sonra o videoyu izleyerek konuyu pekiştirebilirsin. Hazırsan başlayalım. El-A'dat kelimesine bakacak olursak sayılar demek. Sayı kelimesi, yani bunun tekili adet, sayı demek. Dilimize de geçmiş adet, örneğin sayı sormak için kaç adet deriz, yani kaç tane. Yani adet kelimesini biz de sayı anlamında kullanmaktayız. El-adat, adet kelimesinin çoğulu sayılar demek. Et tertibiye de sıra demek. Buradan yine tertip kelimesi dilimizde kullanılmakta. Arapçadan gelmiş dilimize tertip, düzen anlamında kullanıyoruz. Et tertibiye sıra, düzen anlamında. El-adadu tertibiye sıra sayıları. El-evvel birinci, el-ula da müennes için birinci demek. El-evvel dilimizde yine kullanılmakta. Birinci ya da ilk anlamında. Dilimizde bu anlamda değil daha çok ama müennes için birinci ya da ilk anlamında. İngilizce'deki first gibi. Dilimizde önce anlamlarında kullanıyoruz daha çok. İlk anlamında da kullanılmakta nadiren de olsa. Ancak daha çok önce anlamını kullanıyoruz dilimizde. Bir, normalde biz sıra sayılarını sayma sayılarından elde ediyoruz ama bir bunun dışında. Yani bir ne demekti? Bir vahid demekti. Vahid bir, ama birinci derken el vahid demiyoruz. El evvel kullanılıyor Arapçada. Vahid aslında sıra sayıları kalıbında. Hani demiştim biz sayma sayılarını belli bir kalıba getirerek sıra sayılarını elde ediyoruz ancak bir bunun dışında vahid de bu kalıpta inceleyecek olursak burada ne olmuş? Birinci harften sonra bir elif gelmiş. Dolayısıyla V'yi uzun okuyoruz. Va. İkinci harfin harekesi esrelenmiş. Bu üçüncü harfin harekesi de sonunda kapalı T olacağı için üstün olur her zaman. Bunu da önceki derslerimizden biliyoruz. Burada vahid kelimesi müennes gelmiyor ama sıra sayıları 2'den sonraki sıra sayıları müennes geldiği için kalıba bu kapalı T'yi koymuşum ben de. Vahid, vahide, yani vahide. Dalın harekesi üstün. Vahid sıra sayısı kalıbında ancak sıra sayısı olarak kullanılmıyor. Birinci ya da ilk olarak kullanılmıyor.
2'ye bakalım. 2, es-sani, es-saniye. Sayma sayısı olarak 2 neydi? İthnan idi. İthnan kelimesini biz bu kalıba getirecek olursak şöyle olacak. Yine baştaki elifi kullanmıyoruz da ilk harf olarak şuradan kalemi açayım. Peltekse'yi kullanıyoruz. Nun'u kullanıyoruz. Üçüncü harf olarak Y. Burada tabii ki bir istisna, elifin Y'ye dönüştüğünü varsayalım. Ama 2'den sonraki sayılar daha düzenli gidecek. Emin olabilirsin buna. Buraya peltekse'yi koyarsam sa diye okuyacağım. Nun'u koyarsam harekesi esreli. Y'yi koyarsam harekesi üstün, fetha yani mutlaka. Neden? Çünkü kapalı T'den önceki hareket daima üstün olur. Önceki derslerimizden biliyoruz bunu. Saniye. İsnan, saniye kalıbına girdi. Burada da gördüğün gibi es-saniye müzekker için, es-saniye müennes için. Şimdi 3'e bakalım. Es-salis, es-salise. Sayma sayısı olarak 3, selase demekti. Biz bunu sıra sayısı kalıbına, formülüne, formatına getirecek olursak ne yapacağız? S, L ve S harflerini kullanarak bu formata getireceğiz. Birinci harften sonra bir elif gelecek. Sa oldu. İkinci harfin harekesi esre olacak. Li oldu. Üçüncü harfin harekesi zaten kapalı T'den dolayı fetha olacak. Okursak salise. Burada da gördüğün gibi. Başına bir de elif lam geliyor. Tabii konunun başında söylemeyi unuttum. Sıra sayıları daima elif lamlıdır. Sayının başına elif lam getireceğiz yani. Es-salis üçüncü, es-salise müzekker için üçüncü. Es-salis, es-salise. Sayma sayısı selase idi. Bu kalıba getirdiğimizde salise oldu. Es-salis, es-salise. Dörde bakalım. 4. Er-rabi, er-rabia. Neydi 4? Erba'a. Erba'yı yine bu sayma sayısını sıra sayısı formatına getirecek olursak burada da yine elif kullanmıyoruz. R, B ve ayn harflerini kullanıyoruz. Ra'dan sonra bir elif geldi. Ra diye uzun okuyorum. B'nin harekesi esrelendi. Aynın harekesi de zaten kapalı T'den önce olduğu için fetha. Rabia. Başına yine elif lam geliyor. Sıra sayısı olduğu için Er-rabi, Er-rabia. Dördüncü demek.
5'e bakalım. El-hamis, el-hamise. 5 neydi? Sayma sayısı olarak 5 hamse idi. Biz hamseyi bu formata getirecek olursak K'dan sonra elif gelecek. Mim'in harekesi esreli, S'nin harekesi de zaten kapalı T'den dolayı üstün. Hamise. El-hamis müzekker için, el-hamise müennes için beşinci demek. 6'ya bakalım. 6 da bu formattan birazcık farklı. Es-sadis, es-sadise. 6 ne demekti? Sitte. Sitteyi bu kalıba getirecek olursak satite gibi bir şey oluyor. Ancak Arapçada biz bunu kullanmıyoruz. Sadis ya da sadise kelimesini kullanıyoruz. Es-sadis, es-sadise 6. demek. Sitte'nin dışında satite değil de sadise oluyor. Bunu unutmayalım. 7'ye bakacak olursak es-sabi, es-sabi'a, es-sabi, es-sabi'a. Neydi? 7. Seba. Bu kalıba getirmişiz. S'den sonra bir elif geliyor. Sa diye okuyorum. B'nin harekesi esreli. Aynın harekesi zaten üstün olacak. Fetha olacak. Sabia. Başına elif lam getirdiğimizde es-sabi, es-sabia. 7. demek. 8'e bakalım. Es-samin, es-samine. 8 neydi? Semaniye. Burada F, M ve Nun harflerini baz alıyoruz. F'den sonra bir elif geldi. Mim'in harekesi esreli, Nun'un harekesi zaten fethalı. Thamine. Başına elif lam getirdiğimizde de sıra sayısı formatında es-samin, es-samine. 8. 9'a bakalım. Et-tasi, et-tasi'a. 9 neydi? Tis'a. Bu formata getirdiğimizde T'den sonra bir elif, S'nin harekesi esre, aynı harekesi malum fetha, tasi'a, et-tasi'a, et-tasi müzekker için, et-tasi'a müennes için 9. demek. 10.'ya bakalım. El-aşir, el-aşira. 10 neydi? Aşara. Aşarayı bu formata getirdiğimizde, bu kalıba, bu formüle getirdiğimizde ayndan sonra bir elif, ayndan sonra elif geldiği için A'yı uzun okuyorum. Ş'nin harekesi esre ve burada da ra. Tabii ki ra şu harfe bitişmediği için ayrı yazılacak. Aşira, el-aşir, el-aşira 10. demek. Gelelim 11'e. 11 normalde ehade aşar idi. Ehade hadi. Şöyle yazalım. Buraya yazmadım çünkü slayta.
Ehade aşar 11 idi. Başına yine elif lam takısı geliyor. El hadi aşar. 11. müzekker için. Burada 11 ve 19 arası sıra sayılarında bunlar hep üstün olacak. Buraya da dikkat. T'lerin üstündeki harekeleri aslında okumuyoruz ama yine de bilelim. Yani özellikle geçiş yaparken yine okuyoruz çünkü T'leri, o yüzden bilelim. Devam edelim. 12. Es-sani aşar. Es-saniyete aşrete. Neydi? Es-sani zaten ikinciydi. Müennes için es-saniyeydi. Aynı şekilde es-sani aşar müzekker için 12. Es-saniyete aşrete müennes için 12. 13 yine aynı şekilde es-salis aşar. Es-salisete. Es-salisete aşrete müennes için. 14 Er-rabi aşar. Er-rabiate aşrete. Müzekker için er-rabi aşar. Müennes için er-rabiate aşrete. Er-rabi zaten dördüncü demekti. El-hamis aşar 15. El-hamisete aşrete müennes için 15. 16 Es-sadis aşar müzekker için, es-sadisete aşrete müennes için 16. Es-sabi aşar 17. Es-sabiate aşrete müennes için 17. Es-samin aşar müzekker için 18. Es-saminete aşrete müennes için 18. Et-tasi aşar müzekker için 19. Et-tasiate aşrete müennes için 19. El-işrun, el-işrun her iki cinsiyet için de 20. demek. Normalde işrun 20 idi. El-işrun dediğimizde sıra sayısı haline geliyor ve 20. oluyor. Ve müzekker ve müennes için aynı kullanılıyor. Cinsiyet, her iki cinsiyet için de ortak kullanılıyor. Evet, sıra sayıları bu kadardı. Bu videoda sıra sayılarının sayma sayılarından nasıl elde edildiğinden yola çıkarak konuyu işledik. Bir sonraki videomuzda sıra sayıları tekrar ya da ezber ya da öğrenme için kullanabileceğin şekilde konu anlatımsız olacak. Eğer dersi faydalı bulduysan beğenmeyi ve ihtiyacı olduğunu düşündüğün kişilerle paylaşmayı unutma. Yeni derslerden haberdar olmak istersen kanalıma abone olabilir. Görüş, öneri veya sorun olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsin. Yeni bir derste görüşmek üzere. İlellika fi dersin cedid.